Merhabalar arkadaşlar. Keyifli bir cuma günü diliyorum hepinize. Tabii şu anda Efes'teyim gördüğünüz üzere. Dün Meryem Ana ve Yedi Uyurlar gezisinden sonra Şirince'de konakladım. Tabii çok keyifli yerler. Bugün de Efes'te yine sembollerin peşinde gezime devam ediyorum. Tabii çok fazla sembolle karşı karşıya kalıyoruz. Yine Medusa kafaları, işte Hermesler, bereket tanrıçaları. Yani aslında gerçekten de bu derslerde anlattığımız, değindiğimiz mitolojilerin direkt içinde olmak, bunu hissetmek harika bir duygu. Yani bu mitoloji denilen şey hani aslında işte mitoslar, hikaye gibi kulağa gelse de özellikle bir astroloji öğrencisi ya da iyi bir astrolog olmak isteyen bir kişi için bilinmesi son derece elzem ve önemli konular. Çünkü gerçekten de gezegenlerin, yıldızların, sabit yıldızların mitolojik karşılıklarının anlaşılması, gezegenlerin birbirleriyle olan iletişiminin çözülmesi noktasında son derece destekleyici ve faydalı olmakta. Bu yüzden de ben mutlaka ve mutlaka hem kendi öğrencilerime hem de bu işi öğrenmek isteyen insanlara mitolojiyi de okumaları gerektiğini altını çizerek söylüyorum. Ama bu tarz ilimler sadece ezber bilgiyle olacak iş değil. Yani kitaplardan okursunuz. Tabii ki de bunu yapmak zorundayız. Tabii ki de eğitimler alacağız, notlar tutacağız, belli ezberler yapacağız ama şimdi bu tarz geziler de çok önemli arkadaşlar. Bir kere zaten bir düğümlere Jüpiter'inizin karesi varsa, Jüpiter'iniz retroysa, efendime söyleyeyim ağır bir 9. eviniz varsa, ne yapacaksınız, nasıl sağaltacaksınız? O Jüpiter'i sağaltmanın yöntemlerinden biri gezmektir arkadaşlar. Bu böyle gezelim, içelim, tozalım değil. İşte semboller araştıracağız, bu taşlara dokunacağız, hissedeceğiz. Bunların önemi bence büyük. O yüzden zaten görmediği, benim sanırım 4 oldu buraya gelişim, 4. gelişim. Her geldiğimde farklı duygular, her geldiğimde farklı bilgiler ve bu tarz yerlerin frekanslarında bulunmak da önemli.
Yani hiç farkında olmadan aslında bazen bilginin aktığını, bir şeyi düşünürken bütün tüylerinizin ürperdiğini, hatta bütün vücudunuzun ürperdiğini hissedebilirsiniz. Orada aslında size bir bilgi gelmiştir. Yavaş yavaş zaten bu ilimde ilerleyen arkadaşlar sembolleri normal gündelik hayatlarında da daha iyi takip edip yorumlayacaklardır. Şimdilik bu kadar. Böyle bir merhaba demek istedim. Bir süre sonra belki bir videoyla yeniden karşınıza gelirim. Sevgiler.